Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve yayınıma hoş geldiniz. Bugün İngiltere'ye kar yağdı. Biraz sizin için görüntüler çekmeye çalışacağım. Böyle bir kardan adam yaptık. Ve burada da var aynı şekilde. Çok tatlı oldular. Her yerde potansiyel kar var. Göstermeye çalışacağım. Bir tanesi yazmış. Vay efendim, sen de mi YouTuber oldun? Yok, ben YouTuber olmadım. Sadece kendimce hayatımdan kesitler paylaşıyorum. Paylaşmaya çalışıyorum. Acemice biliyorum, farkındayım. Ekipmanlarım gelmedi. Gelecek. Yarın gelecek inşallah. Anlamıyorum insanların bu çekinmezlik neden? Sen de yap kardeşim. Sen de yap. Sen de benden iyisini yap. Ben bunu yapabiliyorum. Sen daha iyisini yap. Gerçekten anlamıyorum. Ha, açıkçası umursamıyorum da. Neyse dostlar. Bu tür eleştiriler olabilir ama haklı eleştirileri kabul ederim. Kusura bakmayın, başınızı ağrıttım bu konuyla ilgili. Şimdi çevreyi bir kontrol edelim. Evet, yolları açmışlar. Belediye açmış yolu. Şöyle devam edelim takiben. Kar. Kar görünce aklımıza ne geliyor? Ne geliyor aklımıza? Tabii ki de çocukluğumuz. Çocukluğumuzun heyecanı. Yaptığımız kardan adamlar. Ben çok seviyorum karı. Bazı insanlar diyor ki ben karı sevmiyorum. Ben seviyorum arkadaş. Sen sevmeyebilirsin. Beni mutlu ediyor. Pozitif enerji veriyor bana. Hem de çok sağlıklı. Hayat kısa dostlar. Hayatın her anının tadını çıkartmak gerekiyor. Mutlu olmak gerekiyor. Hayat çok kısa. Bu yüzden her anın tadını çıkartmak lazım. Bana sorarsanız ben çıkartmaya çalışıyorum. Kardan, yağmurdan ya da güneşli bir günden, her andan zevk almaya çalışıyorum.
Çok özlemişim karı ya. Yaklaşık 8-9 yıldır görmemiştim. Bu bana gerçekten iyi geldi. Dediğim gibi amatör çekimler için çok özür dilerim. Zamanla gelişecek bu. En azından yapmaya çalışıyorum. Başlamak bitirmenin yarısıdır. Bilirsiniz, öyle derler. Trabzon'da bir komutanımız vardı. O bize hep öyle söylerdi. Başlamak bitirmenin yarısıdır. Gerçekten de öyle. Başlayınca bitiyor. Evet dostlar. Bu meyve gibi. Aynı bizim alıça benzer. Sarı alıç ama bu kırmızı tabii ki. Bunun ne olduğunu bilen var mı acaba? Gerçekten merak ediyorum. İngiltere'nin hemen hemen her yerinde bundan var. Her yerinde diyebilirim. Bilmiyorum zehirli mi, faydalı mı? Tabii ki yemiyorum ama sadece merak ediyorum. Her yer rengarenk bu meyvelerle dolu. İngiltere'ye geleli 15 gün oldu. Şu anda oryantasyon sürecindeyim. Çevreyi, insanları tanımaya çalışıyorum. Herkes sana selam veriyor yolda. Önemsiyor. Bu çok güzel bir şey. Merhaba, nasılsın? İyi misin? Mutlu yıllar. Mutlu bir gün dilerim gibi mesajlar veriyorlar insanlar birbirlerine. Alışmaya çalışıyorum dostlar. İlk izlenimlerim, çok beğendim. Daha önce de belirtmiştim zaten videolarımda. Çok beğendim. Gerçekten düzen, tertip, kural, medeniyet, medeniyet diyeceğim, medeniyet de var. Saygı var, sevgi var. İnsanlar birbirini önemsiyorlar. Dolayısıyla bu beni mutlu ediyor. Zamanla buraya alışacağım. Zamanla daha güzel olacağını düşünüyorum. Dediğim gibi başlamak bitirmenin yarısıdır. Başladım. Güzel bir kariyer, güzel bir yaşam ile hayatımı idame ettireceğim burada. En önemlisi evladımın güzel bir eğitim alması için. Zorlukları da olsa, kolaylıkları da olsa zamanla bunu yeneceğiz.
Yani oryantasyon süreci dediğimiz şey aslında kimine göre 6 ay, kimine göre 3 ay, kimine göre 1 ay. Bana göre 1 ay diyorum. 15 gün daha veriyorum kendime. Zamanla dediğim gibi bu daha da iyi olacak. Böyle dostlar. Bu arada dostlar, İngiltere ile ilgili sorular olursa lütfen bana yazabilirsiniz. Yorumlara ekleyebilirsiniz ya da özel yazabilirsiniz. Instagram'da Sinan Vibe, YouTube'da da Sinan Vibe şeklinde. Yorum da yazabilirsiniz, mesaj da atabilirsiniz. Cevaplamaya çalışırım. Şimdi Çağlar diye bir arkadaş yazmış. Mesaj kutuma yazmış. Demiş ki bir tane oğlum var 6 yaşında. Yaz tatilinde İngilizce eğitimi aldırmak istiyorum İngiltere'de. Ben de hemen araştırdım. Özel bir kuruma sordum. Yaklaşık bir pound olarak söyleyeceğim. 11.000 pound. Bu da Türk lirası olarak 650.000 Türk lirasına tekamül ediyor. Vize konusu nasıl olur? Nasıl gelinir? Nasıl gidilir? Bununla ilgili çok detay bilmiyorum açıkçası. Sadece fiyat olarak söyleyebilirim şu anda. Ama isterseniz tabii ki onu da öğrenip söyleyebilirim. Yani o sorun değil. Şu anda fiyatı öğrenmiş oldum yani 11.000 pound. Yani 10 haftaya tekamül ediyor. Sanırım 2,5 ay yapıyor bu. Yani değerlendirebilirsiniz. Eğer bir sorunuz olursa yine sorun. Ben araştırır, tekrar size dönüş yaparım. Bu şekilde.